Merhaba, ben Arzu Ergüven. Coldwell Banker Batı Gayrimenkul'de gayrimenkul danışmanıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört İzmir doğumluyum. Bir erkek çocuk annesiyim. Uzun yıllar otomotiv sektörünün öncü markalarında satış, pazarlama ve teknik destek olarak görev yaptım. iki bin on altı yılı başında çalışma zamanımı kendim belirleyebileceğim ve vizyonu geniş bir sektör olan gayrimenkul sektörüne girmeye karar verdim. Kişisel ilişkilerin, profesyonel çalışmaların ve gelişen sektör deneyimlerinin yaşandığı bu sektörde yaptığım araştırmalarım beni üstün hizmet anlayışı ile çalışan Coldwell Banker ile karşılaştırdı. Son üç yıldır aldığım eğitimler, edindiğim tecrübeler ve yaptığım çalışmalarla sektörün en iyileri kulvarında yürümeye çalışıyorum. Tüm sınavları başarıyla geçerek aldığım mesleki yeterlilik belgesiyle yetkili ve sorumlu gayrimenkul danışmanı olarak müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyorum. Tüm gayrimenkul işlemlerinizde ihtiyacınız olan güven. Arzu Ergüven.